Sirkler, Antik Roma'dan günümüze kadar uzanan akrobatların, palyaçoların, trapezcilerin, cambazların, hayvanların gösterilerine ev sahipliği yapan organizasyonlardır. Sirkler pek çok insanın, özellikle de çocukların ilgisini çeker. Sevimli köpeklerin iki ayaklarının üzerinde ilginç aksesuarlarıyla yaptığı danslar, arslanların ateş çemberlerinin içinden atlayarak sergilediği etkileyici ve ürkütücü gösteriler, maymunların güldüren şovları, fillerin iri cüsselerinden beklenmeyecek uysal tavırları. Tüm bunlar insanları bir süreliğine dış dünyadan uzaklaştırır, eğlendirir, kahkahalara boğar. Çocuklar hoş birkaç saat geçirmiş, vahşi hayvanların ne kadar zeki ve yetenekli olduğuna inanmış olarak evlerine yeniden dönerler. Üstelik arkadaşlarına anlatacakları heyecan verici, şaşırtıcı ve keyifli hikayeler biriktirmişlerdir. Onların masum dünyalarında kötülüğe yer yoktur elbette. Hatta bir durup düşünülmediğinde kimse bu renkli dünyanın kötülüğe açılan bir kapısı olduğunu ihtimal bile vermez. İlk bakışta izleyenlere ve miniklere ışıl ışıl bir dünya sunuyor gibi görünen sirklerin arka planı hiç de sanıldığı gibi toz pembe değildir. Hayvanların doğalarıyla uzaktan yakından ilgisi olmayan tüm bu hareketleri keyifle ve isteyerek yaptıklarını, şovları sırasında en az sizin kadar eğlenip yeteneklerini sergiliyor olmaktan mutluluk duyduklarını düşünüyorsanız fena halde yanılıyorsunuz. yirmi yıllık esaretin ardından bin dokuz yüz doksan dörtte sirkten kaçtıktan çok kısa bir süre sonra seksen altı kurşunla vurulan ve hayata gözlerini yuman Tyke'ın hikayesini pek çoğunuz duymuşsunuzdur. Peki Tyke bu rengarenk, ışıl ışıl, toz pembe dünyayı neden hayatı pahasına terk etmeyi seçti? Tyke henüz yavru bir filken ülkesi Mozambik'ten, doğasından ve ailesinden koparılıp hayvanlara yapılan işkencelerle ün kazanmış Hawthorne sirkinde yaşamak ve çalışmak zorunda kaldı. Mutsuzdu, yalnızdı ve onunla aynı kaderi paylaşan diğer hayvanlar gibi eğitim adı altında işkence görüyordu. İki başarısız kaçma girişimine ve ilerleyen yaşına rağmen Tyke hala gösterilere çıkmaya zorlanıyordu. yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan dörtte Honolulu'daki bir gösteri sırasında yaşadıklarına daha fazla dayanamayan Tyke, izleyicinin gözü önünde bir kez daha dayağa maruz kalsa da terbiyecisini öldürüp bakıcısını yaralayıp kaçmayı başardı. Tyke özgürlüğüne kavuşmuştu. Ancak özgür yaşamı çok uzun sürmedi. Bir süre sokaklarda koşturduktan sonra etrafı polisler çevirdi ve polislerin silahlarından çıkan tam seksen altı kurşunla ve Tyke'yi hatırlayanların aklına kazınan korku dolu son bakışlarıyla hayata gözlerini yumdu. Hawthorne'a onlarca dava açıldı. Sirkteki diğer işkence mağduru hayvanlara federal hükümet tarafından el konuldu.
Tyke'ın özgürlüğe koşuş öyküsü mutlu bitmese de, sonrasında yaşananlar onu geri getirmese de, Tyke, sirklerin gerçek yüzünü tüm dünyaya göstermeyi canı pahasına başarmıştı. Sirklerde birkaç saatinizi ayırarak keyifle izlediğiniz hayvanların tümü Tyke ile aynı şeyleri yaşıyor. Doğal ortamlarından koparılıp ömürlerini küçücük kafeslerde şehir şehir, ülke ülke gezerek geçirdikleri gerçeği bir kenarda dursun. Sirk hayvanlarının terbiye edilme süreci de sevgi dolu bir kucak ya da başardığında aldığı küçük ödüllerle olmuyor tahmin edersiniz ki. Sopalar, kırbaçlar, kancalarla ve vücutlarına verilen elektrikle aç ve susuz kalarak öğreniyorlar birkaç dakikalık gösterilerde ne yapmalı gerektiğini. Yapamadıklarında işkence yeniden başlıyor. Çoğu zaman yaralarının sarılmasına gerek duyulmadan yeni bir gösterinin vakti gelmiş oluyor. Bir sirkin renkli dünyasına adım atmadan önce Tyke'ın ve adını bilmediğimiz onlarca hayvanın neler yaşadığını hatırlayın. Çocuklarınızı hayvanların köleleştirdiği bir düzende mutlu etmeye çalışmak yerine sirklere neden gitmemeleri gerektiği konusunda bilinçlendirmeyi tercih edin. İnsanlar sirklere ilgi göstermeye devam ettikçe hayvanların da eziyet görmeye devam edeceği gerçeği aklımızdan çıkmamalı. Bu trajedinin parçası olmayın. Sirklere gitmeyin. Videonun sonuna doğru gelirken videoyu beğendiyseniz like atmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, esen kalın.